Arkadaşlar evet bugün bowling oynayacağız. Bakın toplarımız var.
Evet, topları, iki tane topumuz var. Ve labutlarımız var.
Bir kırmızı bir
Altı tane labutumuz var. Bu bowlingde bunlara labut deniyor. Çocuklar, arkadaşlar bunlar adı labut. Labutları böyle koyduk. Altı tane labutumuz var. Elif Naz. Elif buradan atış yapacak.
Ama önce bu deliklerin ne işe yaradığını anlatalım.
Ve beyaz kağıtların kağıdın üstünden atacak.
Biraz yardım. Bunlar ne işe yarıyor?
Bunlar ne işe yarıyor? Böyle üç tane parmağımızı, iki parmağımız buraya, tamam mı? Diğer parmağımız işte buraya gelecek şekilde bakın şöyle. Gördünüz mü? Bu şekilde. Baş parmak, işaret parmağıyla orta parmak ve baş parmağımızı bu şekilde, bak orta parmak, işaret parmağımız bu, işaret parmağımız, bu orta parmağımız, bu da baş parmağımız. Bunu üçünü ne yapıyoruz Elif? Bakayım Elif sen doğru yapmış mısın? Bakayım. Bakayım. Benim gibi bak. Evet. Bu şekilde. Bakayım doğru yapmış mısın? Bir bakayım. Evet. Şimdi Elif ilk atışını yapacak.
Kırmızıyı ben alacağım.
Elif ilk atışını yapacak. Bakalım Elif. Elif nasıl yapacak? Atacak.
Evet al sarı topu.
Evet. Kırmızı topla atış yapacak.
Evet. Wow!
Oo, iki tane devirdi.
Üç, üç bak.
Üç tane devirdi. Evet, süper. Şimdi sarı topla atacak. İki sefer atış hakkı tanıyoruz. Bakalım nasıl atacak.
Dur bir dakika, böyle değil mi?
Evet. Wow, beş tane labutu devirdi. Elif ve büyük bir alkış. Süpersin Elif. Elif şimdi hemen labutları yerine koy. Şimdi ben atış yapacağım.
Al topları ben vereyim.
Topları. Elif beş tane attı. Yaptı.
Beş.
Bakalım devirdi beş tanesini. Bakalım ben kaç tanesini devireceğim acaba? Hepsini devirebilir miyim acaba? Bakalım. Elif kaç? Elif sen beş tane devirdin. Ben altı tane devirirsem ben kazanıyorum. Tamam mı?
Ama sen dört ya da üç, iki, bir tane devirirsen ben kazanıyorum.
Evet. Yani beşten az devirirsem sen kazanıyorsun. beş tane devirirsem kim kazanıyor?
Bilmem. Orada.
Berabere kalıyoruz.
Beraber.
Berabere.
Sonra bir daha yapmak zorundayım.
Evet. Evet, şimdi topumu aldım.
Parmaklarını yerleştir.
Parmaklarımı yerleştirdim. Atıyorum.
Wow!
Oh, olmadı.
Yapamadım.
Yapamadım. Wow, bir atışta dört ama maalesef maalesef kazanan kişi ilan ediyorum.
Ben kazandım.
Kazanan kişi, kazanan kişi Elif Naz.
Arkadaşlar bakın bakın çok güzel bir şey yapacağım.
Elif Naz.
Dur bekle.
Huu.
Kaldı. Bir, iki, üç, kaldı. <laughs> Çok güzel atlıyor.
Huu. Süpersin Elif. Elif beş tane labut devirerek bowling oyunumuzun kazananı Elif oldu. Elif'i herkes bir alkışlasın ve yorumlarını bekliyor Elif sizden. Elif, evet, kapatıyorum. Ne diyorsun arkadaşlarına?
Bye bye. Bye bye.
Bir tane daha oynayalım mı?
Oynayalım.
E hadi bir daha labutları diz, bir sefer daha oynayalım. Bu sefer kazanacağım ben.
Tamam.
Bu sefer inat ettim, kazanacağım.
Kazanamayacağım.
Bu sefer Elif'i yeneceğim. Tabi bu kadar hırs yapmak iyi değil çocuklar.
Kazanamayacağım.
Hırs yapmayalım. Biz burada eğleniyoruz tabii ki.
Evet.
Öyle birbirimizi yenmiş, yenmemişiz. Çok da şey değil ama tabii.
Atıyorum. Arkadaşlar bakın atıyorum.
Oradan değil ama buradan.
Ay evet.
Bir saniye. Ben üç, iki, bir deyince tamam mı?
Tamam.
üç, iki, bir. İnanamıyorum. Şu an ben şok geçiriyorum.
Ben de.
Şu an Elif de şok geçiriyor. Neden şok geçiriyoruz?
Çünkü bir atışta altısını da bir vuruşta vurdum.
Wow! Kocaman bir alkış Elif'e. Ben şu an arkadaşlarımla seni alkışladığını hissediyorum. Evet, bravo Elif. Süpersin. Bir atışta altı tane labutu hepsini devirdi. Görüyorsunuz değil mi?
Arkadaşlar bakın.
Wow.
İnanmıyorum.
İnanamıyorum ya. Bir sayalım bakalım. Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir tane de orada. Altı tane labutu devirdi ya.
Hem de bir atışta.
O zaman arkadaşımızı alkışlayıp veda ediyoruz.
Ama ama benim bir topum kaldı, o yüzden bir tane daha yapmak istiyorum.
Tamam. Sonra bir daha oynayabiliriz. Bugünlük bu kadar. Arkadaşlarımıza arkadaşlarımıza hayır, sen kazandın artık.
Sen de at.
Ben kaybettim. Neyse. Ben diğer yarışmada ben kazanırım belki de.
Çorap asma yarışı yapacağız bir tane de.
Evet. Şimdilik arkadaşlarına bay bay de.
Bye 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 bye.
Bay bay arkadaşlar de. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye bye.
Bay bay.
Ben kazandım. İki kere ben. Arkadaşlar iki kere ben kazandım.
Bay bay.
Bye bye bye.